Yağmurlu bir Prag sabahından. Sabah da değil gerçi, öğlen oldu ama herkese selamlar. Nasıl bir çıkış be bu?
Burada insanlar bekliyor.
Hmm.
Şimdi bizim at bulmamız lazım.
Evet, önce hat bulacağız. Hemen hattımızı takacağız. Sonra hemen metro biletimizi alacağız ve otelimize geçeceğiz. Çok açız. Karnımızı bir an önce doyurup ondan sonra gezmeye başlayacağız. Ne diyorsun? Keyifler yerinde. Yemeğimizi yedik. İlk biralarımızı da içtik. Güzel bir medieval restoranda medieval lezzetini alarak babaanne yemekleri gibi. Sen çok alamadın değil mi? Güzel gulaşımızı yedik. Bir de roast beef gibi başka bir yemeğimizi yedik. Neyse, başka bir yerde gulaşımı yiyeceğim Zeytin.
Şimdi astronomik saatimizi bekliyoruz.
Aynen.
Saat tam olduğunda hareket edecek, onu izleyeceğiz.
Evet, yaklaşık bir on dakika var. Güzel bir şov yapacak burada astronomi saat. Onu izleyeceğiz. Onun dışında böyle.
A few moments later.
Şimdi Usupa diye bir yere geldik. Burası ufak bir birhaneymiş. Usupa birhanesi diye geçiyor zaten aslında Türkçe'ye çevirince. Bu da Belçika birası. Kastel. Değişik bir sunumu var ama tadı çok iyi, vişneli.
Ve şimdi tadıyorum.
Zeynep de cider içiyor.
Köpüksüz halini henüz tatmamıştım.
Biraz karanfilimsi bir tadı da var. Arkadan gelen bir tadı var. Vişnenin dışında.
Çok güzel. Ama sanki sonsuza kadar da içmezsin.
Ya zaten sürekli içemezsin ya.
Bunu da asla içemezsin sonsuza.
Yani. Arada bir can çekince içmelik. Ağır zaten. Tadı çok ağır.
Prag'daki ikinci günümüz. Burası Kampa Park. Yağmur yine peşimizi bırakmadı ve bırakmayacak muhtemelen.
Ama alıştık yani, ben alıştım.
Yağmurlu havaya biraz alıştık. Londra'msı bir hava var. Bu akşam weeknd konseri var. Ona gideceğiz.
Çok
Ee, aslında Türkiye'deyken hava durumuna baktığımızda konser günü güneşli gösteriyordu ama galiba bize nasip olmayacak güneşli havalar.
maalesef.
Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Şu an değiştiremeyiz hiçbir şeyi. O yüzden yokmuş gibi <laughs> davranıyoruz. Yağmur yağmıyormuş gibi davranıyoruz. Şuradan gidelim mi?
Hadi.
Parklarda, yeşilliklerde geziyoruz. <clears throat> Yarın e, bir tur guide'ıyla gezimiz olacak. O bize gezdirecek, anlatarak. Yani dünden beri aslında şey yapıyoruz. Biraz kafamıza göre takılıyoruz. Bugün de konser var diye biraz da kafamıza göre takılalım dedik. Biraz yemek yiyelim dedik. Ee, değişik içecekler yiyelim.
Muhtemelen yarın da aynı yerleri gezdirecektir ama en azından biraz daha bir fikrimiz olacak.
Evet ya, bir bilenle gezmek aynen öyle. Daha iyi olur. Burada bu arada şöyle bir şey var. Bu çok ilginç geldi bana.
Köpek poşeti mi?
Evet.
Ama var Türkiye'de de sadece plastik poşet.
Bu şekil. Ha, öyle mi?
Böyle kağıt torba değil de var çoğu, yani her parkta olmasa da var şey.
Hmm. Değişik. Ben ilk defa gördüm.
Plastik poşet var.
Köpeğin kaka yaparsa hemen alıyorsun.
Burada plastik poşet bulamazsın mesela.
Tık tık atıyorsun. Tabii Avrupa'da bir tık daha kağıt odaklılar.
Počkej, já tady jenom vyřeším něco. Přestaň! Stoupni si a jdeme. Dost.
Dövdü biraz köpeği ama.
Öyle. Akşam görüşürüz diyeyim o zaman. Herkese selam. Prag'da üçüncü günümüz. Valla saat on iki gibi falan şu anda ama çok acıktık. Biraz dedik hem dolaşalım hem yiyecek bir şeyler bulalım ama hiçbir şey yok yani. Arkamızda da barut kapısı. Powder Gate. Bakalım bulabilecek miyiz? Gençler tabii biraları içip içip biraz dağıtıyorlar ama akşamları. Bu arada dün Weeknd konseri nasıldı sence? Yani hayatımızın en iyi günü olabilir. Acayip inanılmaz ötesiydi. Bir tane de unreleased şarkı söyledi. Ve bayağı bir sahnede kaldı yani. Hatta aşırı tuvaletimiz geldiği için son birkaç şarkıyı biraz uzaktan <laughs> dinledik. Blinding Lights'ta evet. Zeynep tuvaletteydi. Ama bayağı iyiydi yani. Aşırı iyiydi. Bu akşam yine olsa yine giderdim yani.
Şu an İspanyol bir genç grubu takip ediyoruz.
Belki yiyecek.
Belki yiyecek lokasyonuna götürebilir bizi diye.
Karınları acıktı bir anda.
Prag sokaklarını gece geziyoruz. Bunu yapmamıştık böyle tam olarak. Yağmur yağdı çünkü.
Evet. Ya geldiğimizden beri yağmur peşimizi bırakmadı. Zaten yağmurlukları üstümüze yapıştı yani. Hiç çıkarmadık. Hiçbir kıyafetimizi kombinleyemedik.
Bugün en sıcak ve en soğuk gündü. Yani karışık karışık.
Aynen.
Güneş açınca mükemmel oldu ama onun dışında inanılmaz esiyordu. Yerden de salmış önce öyle gidiyorlar.
Dönelim.
Bir pizzacı daha var solda ama Dejavu yaşamak ister misin?
Ne konuda?
Mekanın ismi Dejavu.
Ha.
Böyle karanlık.
Yarın Prag'da son günümüz. Ee,
Aslında çarşamba günü ama sabahtan gideceğiz.
evet, sabahtan gideceğiz. Yarın son günümüz aslında. Dolu dolu yani. Yarına birkaç yemek yeme noktası bıraktık. Çok fazla yemek yiyemedik çünkü. Yani sabah kahvaltı ediyoruz. Kahvaltı sağlam ediyoruz herhalde. Bir daha öğleden sonra acıkıyoruz. Öğleden sonra acıkınca da yiyince de sağlam yiyoruz.
Az önce inanılmaz bir hamburgerciye gitmek üzereydik ama sadece cash kabul ettiği için ve üzerimizde cash olmadığı için giremedik.
Evet.
İçerisinde A T M vardı ama o da scam bir A T M, yani yetmiş kron kadar bir para çekecekti.
yüz T L'mizi alacaktı yani. Para çekseydik.
Aç kalmayı tercih ettik bilmiyorum ama içerisi de doluydu. Belki alırdık.
Yerde yoktu evet. Bir ara deneriz.
Yine slice pizzacıya kalacağız herhalde ya da Burger King Son, son opsiyon mu olsun?
Yani evet.
Ne yapalım bilmiyorum.
Ya Çek yemekleri acayip böyle yoğun yemekler. Yani çok büyük porsiyonları. Onları yedik. Yediğin zaman bir daha acıkmıyorsun yani. Ve her yemeğin yanında dumpling diye bir şey var burada. Ekmek aslında. Yani sünger ekmek yani aslında. Biz niye bunları takip ediyoruz?
Bilmiyorum. Şey yani. Ortamı hareketlileştiriyorlar.
Oo, abla işe bak.
Kişi kadar falan var. Bir çeksene o tarafı.
Gençler bir yere gidiyor ama. Acaba nereye? Aa, bir yerden döner döner kokusu mu?
Bak kola yeri şeyi. Olmayacak bu işin ucu. Ya Slice ya Burger King.
Slice.
Pepperoni.
Varsa evet. Nerede evimiz?
Evin caddesi.
Prag gece bitik. Şu an Beyoğlu'nda olsam.
Ya şöyle yani sonuçta gece kulübü tarzı mekanlar var mutlaka. Yemek alternatif bulamıyorsun. Yoksa bira içebileceğin yerler var zaten.
Tabii canım onlar var da. Bu arada birahane tarzı bira içebileceğin yerler de yok. Sadece gece mekanları var.
Martı'ya binelim diyecektim ama iki arkadaşım sakatlandığı için çok da emin değilim ama eğlenceli olabilirdi.
Burada hayırlısı. Yerdeki şey ne?
Bilmiyorum, hareket ettim. Çok korkmuştum uzaktan. Sırt çantası.
Aa. Değil ya. Bu ne ya? Motokurye şeyi bu.
<laughs>
Çantası. Niye bırakıp gittin ki bunu? Aa, bu şey. Takım elbise kılıfı.
Aa, düşmüş mü?
Düşmüş.
Acaba. Gece incelemek çok güzel. Parıl parıl.
Hı.
Yılan kafası.
Kafasına bak, çok güzel. Aa, Zendaya burada da var.
Bir de ne vardı? Zaten Bulgari'de yok muydu?
Hayır. Louis Vuitton'da vardı.
Hepsi yüzde olmuş.
E hadi çek, çekinmişken hepsini de çekineyim bari falan dedi herhalde. Arkamızdaki mezarda yüz bin tane Yahudi gömülüymüş. Değişik bir sistem kurup e, o şekilde gömmüşler. Daha doğrusu burası Yahudi mahallesiymiş ve burada bir duvar varmış ve duvardan merkeze Yahudiler geçmesi yasakmış. Çok çok eskiden. Şu an
Yüzde, yüzde on kadar bir topluluk varmış. Yani neredeyse hiç yaşayan yokmuş Yahudilerden ama ziyarete çok geliyorlar.
evet. Aynen. Yahudilerin çok uğrak noktası burası. Ve o getto tabiri caizse Yahudilerin gettosu şu anda Yani inanılmaz pahalı markaların, lüks markaların caddesi oldu yani aslında. Yiyelim pizzamızı, yatalım aşağı, ne yapalım? Zıbaralım. Sabah da erken kalkalım.
Slice.
Ya bir de öyle bir şey ki Prag'da, Çek Cumhuriyeti'nde daha doğrusu, Prag breakfast diye aradığında hiçbir şey çıkmıyor. Bu adamlar asla kahvaltı etmiyor. Yani yok. Ekmek falan var. Kruvasan falan yiyorlar yani. Bir şey yemiyorlar ya da yani.
Bu yumurtalı çok şey vardı.
Yumurtalı, ha o gittiğimiz waffle'cıda vardı. Ama orası da yani turistlere çalışan bir yer. Neyse biz pizzacıya geldik. Birer dilim pizza yiyip kaçacağız.
K F C de açık gerçi ama. Ama bu da on ikiye kadar açıktı. Şimdi kapıyordur.
on iki, evet. Saat on iki geçti ama.
Abi yiyor. Yarım saat var.
Neyse kapadım, bye. Şimdi Kafka'nın kafasına geldik. Birazdan <laughs> birazdan hareketini yapacak ve dönecek. Bakalım, bekliyoruz. iki dakika falan var.
Kafkanın kafasının içindeyiz.
Birazdan dönecek. Prag'daki dördüncü günümüzden herkese selamlar. Ee, şimdi manzaralı bir yere geldik. Bütün Prag'ı tepeden gören bir yer. Biraz, birazdan biraz daha yukarı çıkacağız.
Letna Beer Garden'ın yolundayız.
Letna Beer Garden'ına gideceğiz. Daha çok lokallerinde takıldığı bir yermiş. Ormanın içinde bir bira bahçesi aslında.
Ve devasa görünüyor.
Manzarası da güzel. Durumlar böyle. Bakalım neyle karşılaşacağız.